Yenilen sanaldan gidiyor, ananı siktim seni.
Kıdırdı bak.
Dinliyor, volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Tek büyük, kimse demez homie. Top 2, top 3 yanımda brownie. Rest in peace Tof, rest in peace Kobe. Ben Fero, Ferhat Yılmaz bana noli. Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me. Yanıma kekolar no need. Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim, kafaları gitti, anlamadı neydi. Ama buldum hastaları, çabalara değdi. Dünya bizi dinliyordu Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce. Self made bu zaman zor şey. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story. Garip anatomi tıpkı gori. Hadi dene bak. Ölmedim baby, don't worry. No no. Hater roach, hadi lan hurry. Kaç lan, yürü lan. Geçen hayaletteyim ballin. Çıktım vurdum dunk'ı ballin. Ben Fero her zaman all in. Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling. Hepsi de benzer boring. Hem sert hem funny loading. Kafa basmaz sal alem. Yaş 100 olur, iş bitmez. Fero bu tatan inmez. Yok inmez. Haterlar bilmez. Şimdi bilecek. Her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Kalitesi az. Bunlar anlamaz. Şarkılarım piyasaya bas. Benim diyen böyle yapamaz. En iyisinin kalitesi az. Siktir ettim, bunlar anlamaz. Şarkılarım piyasaya bas. Benim diyen böyle yapamaz. En iyisinin kalitesi az. Siktir ettim, bunlar anlamaz. Şeyde Türkçe bilse bile böyle yapamaz. Baby'm, hiçbirisi benim gibi bakamaz. Bil ki böyle trap Asya'da da yapan az. Hissedenler diyor hayır olamaz. Fero sıca sıcağına, bunlar hayal anime. Piyasayı çıkarıyorum yukarıya habire. Dili konuşmayan bile diyor baba kalite. Parayla mı gömüyorlar, ver onu da valize. Hissedenler diyor baba böyle bir şey olamaz. Şimdi yapıp geçiyorum, ayıkıyor sonradan. Lise talebesi gibi gezemem ki on adam. Artık biladere değil, yapıyorum bana da.
30 yıldır görmedim adam. Kimselere artık acımam. Kafamıza göre yapacağız. Siktir ettim, bunlar anlamaz.
Şarkılarım piyasaya bas. Benim diyen böyle yapamaz. En iyisinin kalitesi az. Siktir ettim, bunlar anlamaz. Şarkılarım piyasaya bas. Benim diyen böyle yapamaz. En iyisinin kalitesi az. Siktir ettim, bunlar anlamaz.
Modumu bilmiyorum, iyi mi değil mi? Oluyorum arada kirli dilli. Yine de değilim kirli biri. Bugünümüz felaket filmi gibi. Durmadan yediler birbirini. Kapadım attım ben bildirimi. Neleri gördüm ben, seni de göreceğim, seni de yeneceğim 20-20. Modumu bilmiyorum, iyi mi değil mi? Oluyorum arada kirli dilli. Yine de değilim kirli biri. Bugünümüz felaket filmi gibi. Durmadan yediler birbirini. Kapadım attım ben bildirimi. Neleri gördüm ben, seni de göreceğim, seni de yeneceğim 20-20. Çok çabuk oldum ben sophomore LeBron. Bir tabi Escalade, bazen de Veyron. Her türlü rap için yükseliş tek yol. Ben yeneceğim bu seneyi, yapamam let go. Yapan siliniyor haritadan, kafaları hapis olan. Sormuyor kendine what is zaman. Bunca sene bunca sabır, helal olsun abi sana. Ben gelemem çoktan derdim, hadi gidin hadi tamam. Self made kazandım, yağmadı para bana gökten, dilekte tutmadım yaradanı. Artık başardım, ağlama tamam ama rap hep burada kendini paralama. Koşuyorum aralara, gör beni Maradona.
Yılmadım rap anlamayan handoff kasan arama. Hislerimi hevesimi atıyorum bir karavana, içimde yok çıkarıyorum, gerek var mı paravana? Kesilmeden koştum ben hep demeden, nesilleri coştur hiç beklemeden. Türkçe rap'e insan kat eklemeden, hayatınla boş yapma eklemeden. Tek yemeden yap sofrayı kur, bencilleşme ve ortayı bul. Taşam sığmıyor tek kapı kup dar, yanlış yapanlar rap mahcup. Yeah. Gitsem bir daha geri gelmem ben, çalmam ertelden. Tarzım tek benken herkes beklerken, dönsen raplerden. Hadi söyle bana bunu nasıl yedireceğim? Bu sene gibi gene olsa delireceğim. Sanma sakın ola sana yenileceğim. Aldığını bana geri vereceğim. 20 20 seni yeneceğim, yeah. Modumu bilmiyorum iyi mi değil mi? Oluyorum arada kirli dilli. Yine de değilim kirli biri. Bugünümüz felaket filmi gibi. Durmadan yediler birbirini. Kapadım attım ben bildirimi. Neleri gördüm ben, seni de göreceğim, seni de yeneceğim 20 20. Modumu bilmiyorum iyi mi değil mi? Oluyorum arada kirli dilli. Yine de değilim kirli biri. Bugünümüz felaket filmi gibi. Durmadan yediler birbirini. Kapadım attım ben bildirimi. Neleri gördüm ben, seni de göreceğim, seni de yeneceğim 20 20.